Hollandalı parlamentere sarf ettiği oğlum bak git sözleriyle uzun süre gündemde kalmıştı Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış ve kendisini olduğum gibi görünen biriyim diyerek tarif ediyor Egemen Bağış. Bağış bu sabah Özel Gündem programının konuydu TRT Haber'de ve Suriye krizinden teröre, vize meselesinden Avrupa Birliği ile ilişkilere kadar tüm güncel soruları cevapladı.
Oğlum bak git. Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git.
Türkiye'de son zamanlarda çok sıkça kullanılan, artık dilimize pelesenk olmuş bir deyimle size cevap vereceğim. Vatandaşlarımız oğlum bak git diyorlar.
Kabinenin de belki de en renkli bakanısınız demek. Çok da yanlış olmaz belki de.
Estağfurullah. Yani bu renkli olmak da bir kompliman mı eleştiri mi onu bilemedim için.
Yani kompliman olabilir çünkü oğlum bak git diyen ya da Leonardo da Vinci esprisini yapan başka bir bakan yok.
Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış, TRT Haber'de yayınlanan Özel Gündem programının konuğuydu.
Ben göründüğün gibi olup olduğun gibi görünmeyi önemseyen bir kişi. O anda Türkiye'ye hakaret eden bir Hollandalı faşiste aklıma gelen ilk tepki, o dönemde internette çok yaygın bir şekilde takip edilen bak oğlum git demek oldu. O Hollandalı Madeleine isimli şahsiyete o anda ondan daha net bir şey söylenemezdi.
Bağış, Fransa'nın yeni Cumhurbaşkanı Hollande'ın inkar yasasını yeniden gündeme getirebiliriz açıklamasını da değerlendirdi.
Toplumun farklı kesimlerine mavi boncuk dağıtmaya çalışıyor. Şu anda söylemlerden çok eylemlere bakma zamanı.
Egemen Bağış, Avrupa'yı PKK'ya karşı bir kez daha uyardı.
PKK bizim vatandaşlarımızı mermilerle öldürürken onların da gençlerini uyuşturucuyla zehirliyor. PKK sadece kendi başına bir terör örgütü değil, PKK aynı zamanda muazzam bir rant şebekesi. Barışın önündeki en büyük engel de o rantı bırakmak istemeyen bazı elebaşlarıdır.
Bağış, Rumların Avrupa Birliği dönem başkanlığı sırasında Rusya'dan borç istemesini de değerlendirdi.
Çocuk şımarıklığından başka bir şey değil ki yani bu kadar çarpık bir zihniyet ancak çocuksu duygularla olabilir. Biz de onun için öyle dedik yani 23 Nisan'da devlet büyüklerinin koltuğuna oturan çocuklar gibi takvimsel süreç gereği bunlar da heveslerini alacaklar. Avrupa Birliği'nin içinde de çok ciddi alan yok Rum dönem başkanlığı.
Ve vizesiz seyahat.
Kendi üslubunu
Türk vatandaşları ne zaman vizesiz seyahat edebilecek?
Ben 3-4 yıllık bir süre içerisinde vatandaşlarımızın, 75 milyon vatandaşımızın eline pasaportunu aldığı zaman vizesiz Avrupa Birliği üyesi ülkelere seyahat edebileceğini öngörüyorum. İnşallah yanılmam.
Türk jetini düşüren Suriye'ye verilecek cevap için de Bağış'ın mesajı netti.
Türkiye yapması gerekeni yapması gerektiği zaman yapar. Bunun için de kimseden izin de almaz, kimseye rapor da vermez, vatandaşlarına bilgisini verir. Onu da vakti zamanı gelince hep beraber görürüz. Herkes müsterih olsun.